Oluyor? Ne oluyor? Elif geliyor. Bırak çocuğu. Komşunun köpeği eve girdi arkadaşlar. Tamam bir şey yapmıyor, yapmıyor. Oynuyor, sadece oynuyor aşkım.
Anne.
Bir şey yapmıyor, yapmıyor. Oynuyor Elif, bağırma. Aşkım. Oynuyor sadece. Nereden geldi bu ya? Bir şey yapmıyor. Çık dışarı oğlum. Oğlum çık dışarı. Oğlum çık dışarı. Oğlum dışarı çıkar mısın? Bir şey yapmıyor. Bebek korkuyor. Bebek korkuyor. Yapma. Ela burada bak. Ela uyandı. Yapmayın. Yapma. Çık dışarı. Çık dışarı. Gel kapıyı açalım. Ben kapıyı açıp gönderiyorum. Bekle burada. Gel. Oğlum. Bak bir şey yapmıyor. Çığlık atma, bir şey yapmıyor. Sadece oyun oynuyor. Bak görüyor musun? Sadece oyun oynuyor. Bak gidiyor. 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 Oğlum git aşağıya. Ay mutfağa gitti. Bu nereden geldi birdenbire? Elif balkon kapısı açık kalmış. Oradan geldi. Elif. Atacağız bir dakika. Nereye gitti o? Balkona çıktı, gene geri geliyor. Geri geliyor. Oğlum çık dışarı ya. Gelme buraya. Ya gelme. Gelme diyorum. Kapıyı kapattım. Ocağın altı yanıyor. Ne yapacağız şimdi? Poyraz, Poyraz bu nereden çıktı ya? Ya birdenbire geldi arkadaşlar ya. Bir şey diyeceğim aşağıda. Galiba Poyraz'ın babası balkonun kapısını açık bıraktı. Nereden geldi bu? Ben şu an şoktayım gerçekten Elif. Hayatımın şokunu yaşıyorum. Elif bir kere kedi girdi. Şimdi de komşunun köpeği geldi. O değil mi? Biz kaçırmıştık hani, o değil mi? Ona benziyor. O mu Elif?
Anne kalpten.
Poyraz sen ne yapıyorsun oğlum, yapma. Bak zaten baban yok Elif. Elif.
Anne köpek zehirlenir yapmayın bence.
Çocuğun ödü koptu, dur. Ela korktu, Ela korktu. Anne.
Nerede anne, gitti mi?
Şş, uyuyor uyuyor, dur uyusun. Dur uyumadı. Hayır balkona çıktı. Balkonda şu anda. Onu versen. <gasps> Ne yapıyorsun? Onu bırakır mısın? Onu bıraksan bırak. Tamam bırak onu, bırak onu, bırak. Baba geliyor, baba geliyor. Bak baba geliyor. Eyvah. Yerleri falan hep batırdın ya. Bir şey söyleyeceğim. Mutfakta bekliyor. Ne yapacağım? Ocağın altında yanıyor. Elif ne yapacağım? Nasıl göndereceğim ben şimdi bunu? Ne yapacağım Elif? Yardım etsene. Gülme orada. Hadi gel buraya gel.
Gelmeyeceğim.
Gelsene Elifciğim. Hadi kızım. Gel bana yardım et Elif, hadi koş. Koş yardım et bana. Vallahi orada bekliyor. Vallahi orada bekliyor. Ocağın altını nasıl söndüreceğim? Her şeyi geçtim. Tüpün altını kapat. Ay geliyor. Orada bekliyor ya. Elif dış kapıyı mı açsam? Poyraz bıraksana şunu. Oğlum bari sen bırak. Bak köpek geliyor, köpek geliyor ya. Yerleri mahvettin ya.
Ne yapacağımızı biliyorum.
Ne yapıyoruz Elif? Nasıl göndereceğiz? Elif gitmiyor ya. Orada bekliyor.
Ha nerede?
Görüyor musun? Bak vallahi orada bekliyor. Kapıyı açtığım zaman çıkıyor. Dış kapıyı açalım mı? Dış kapıyı açalım.
Anne babam ne zaman gelecek?
Dış kapıyı açalım. Tamam, o da çıksın gitsin.
Ama anne kaybolur.
Kaybolmaz, hemen ararız sahibini. Poyraz yere düştü. Her yeri ıslattı. Bu nedir ya Elif ya? Elif kapıyı aç şimdi. Gönderiyoruz köpeği. Hazır mısınız?
Anne dur ben çıkayım.
Şurada dur. Hayır şurada dur. Bu tarafa geçmeden onu oraya doğru gönderiyoruz. Gel Poyraz gel gel gel. Bu minik köpeği evden yollamamız gerekiyor ya. Elif vallahi mutfakta geziyor bu. Ne yapacağız şimdi? Kapıyı açıyorum yavaşça. Elif bak buraya. Elif gelir misin buraya? Gel buraya, dur burada.
Anne ya.
Oraya geçmesine izin verme. Oraya geçmesine izin verme.
Çık oğlum. Bak kaçma Elif, kaçma. Çıksın gitsin hayvan. Kaçma hadi çık oğlum. Çık git. Evet gidiyor. Elif gidiyor ya, salona gitti. Salona gitti. Bağırma, bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor. O da sizden korkuyor. Yapmasana. Ya bir şey yapmıyor, yapmıyor. Bir şey yapmıyor. O da sizden korkuyor. Yapma bak çıkıyor. Gidiyor, bağırmasana. Tamam. Ya bağırmayın. Ey Poyraz ne yapıyorsun? Gidiyor bak, gidiyor işte. O da sizden korktu. Allah sizi ya. Bak gördün mü? Çıktı. Çıktı dışarı. Gel buraya. Hey. Gitti vallahi gitti. Elif gitti. Sahibine haber ver. Koş. Koş kapılarını çal komşunun. Koş. Koşsana. Kapıyı çal. Koş, köpeğiniz kaçtı de. Hadi hadi gidiyor. Bak oraya gitti. Gördün mü? Bak karşıda. Hemen git çabuk yan komşunun kapısını çal. Bak orada geziyor. Bak sitede geziyor.
Terliğim var.
Çabuk çabuk. Al bakalım terliğini aşkım al. Hemen git hemen.
Anne.
Komşuya söyleyeceğiz. Sen nereye gidiyorsun? Sen hey geliyor. Ay içeri geliyor. Senin evin burası değil ki. Oğlum.
Senin evin burası değil.
Oğlum nereye gidiyorsun? Sen kapıyı çal, gelip alsınlar evden. Komşu çağırsana, gelip alsınlar. Ya bir şey yapmıyor hayvan. Oynuyor bizle, oynuyor. Bir şey yapmıyor. Bak bir şey yapmıyor, yapmıyor. Oynuyor. Elif gitsene. Elif komşuya söylesene. Hadi köpeğiniz burada kaldı de. Gelin alın de. Hadi. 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 Çıkıyor dışarı bak çıktı. Tamam git komşuya söyle. <laughs> Ya. Delirdi bu da delirdi ya. Gitmiyor ya bizim. Kendi evi zannediyor. Evler aynı ya. Oğlum buraya gelmiyorsun. Heh çıktı tamam. Koş. Koş. Elif koş. Komşuya söyle. Ya bas zile bas. Evet evet gitti. Bak gördün mü? Evet. Köpeğiniz dışarı çıktı. Kaçıyor. Ay geliyor. Elif, eve gel. Vallahi. Aa burası senin evin değil. Buraya gelme. Poyraz Elif dışarıda kaldı bu defada. Eyvah. Açsam içeri girecek şimdi bak orada bekliyor. Nerede? Elif orada mı? Orada galiba. Ya korkmayın, bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor. Elif bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor. Eve gelin. Eve gel eve. Eve gelsene eve gel. Eve gel. Poyraz Elif eve gelir misiniz? Bak gitti evine, gördün mü? Gel gel gel, evine gitti galiba. Gel. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Bu nedir ya? <laughs> Bugün başımıza gelenler. Elif bu ne ya? Yemekler yandı, yemekler yandı. Yemekler yandı mutfakta. Eyvah! Altını açık unuttuk. Ah kurtulduk değil mi çocuklar he? Poyraz Elif kurtulduk mu?
Koş aşağının kapısını.
Neydi bu ya?
Ya.
Bugün başımıza gelen bu neydi Elif ya?
Ben aşağının kapısını kapatayım.
Koş koş alt katın kapısını kapatın da gelin. Oradan girdi içeri. Vallahi yine girecek, ben sana söyleyeyim Elif. Birazdan yine geliyor girmeye. Dur ben de geleyim bakalım gerçekten de. Eyvah vallahi her an gelebilir yani. Hadi canım, hadi canım, şaka yapıyorsun. Yalan söylüyorsun değil mi? Elif, Elif kandırma. Doğru söyle. Elif doğru söylesene. Elif doğru. Hayır yok orada. Elif, Elif. Kızım ne yapıyorsun? Doğru söyle. Orada mı gerçekten?
Köpek orada mı?
Kımıldayan bir şey gördüm yemin ederim.
Elif ne diyorsun? Ay korkuyorum vallahi ben de gitmeye. Şu anda. Bekleyin bir dakika, dur dur bir dakika. Ben şu kapıyı kapatacağım.
Anne.
Direkt ben buranın kapısını kapatacağım. Hayır canım, o kadar hızlı gelemez buraya. Zannetmiyorum. Elif niye yalan söylüyorsun ya? Ya Elif ödümü kopardın. Vallahi ödümü kopardın ya. Hani nerede?
Baba dedi.
Yok ki burada bir şey. Ya Elif bak burasını baban açık bıraktı. Bahçeyi temizledi ya bugün. Oradan da buraya geldi. Gördün mü? Buradan geldi bizim evimize işte.
Köpekler sizi
Buradan geldi. Ha Elif yapma. Bebek içeride. Ela içeride. Elif bizi burada bırakma lütfen. Poyraz gel, ben sana incir vereceğim. Gel aşkım sana incir vereyim. Bak burada incir var. Gel bakalım bakalım bir de köpek geliyor mu arkadaşlar? Komşunun minik köpeği bugün bizim ödümüzü kopardı. Köpeği görür görmez ben kamerayı açtım. Gerçekten her şey böyle olağan bir şekilde gelişti ya Elif. Ay kapatma. Kapatma, dışarıda kalırız. Ela evde, sakın unutma Ela'yı. Duydun mu beni? Hadi gel. Bak burada incir var. İncir toplayalım ağaçtan. Bak baban toplamıştı, hatta şuraya koymuştu biliyor musun?
Hayır.
Yiyelim diye. Hadi gel bakalım. Neredeymiş bu incirler? Bak burada. Hay arı varmış, Allah kahretmeye. Dur incir alıp kaçalım. Oo kaçamıyoruz. Arı geliyor. Şimdi de arı geliyor. Elif vallahi arı geliyor. Açsana. Elif açsana. Daha önce Poyraz'ı ısırdı biliyorsun. Açsana, arı ısıracak. Açsana. Aç aç aç. Poyraz gir içeri. Poyraz gir içeri.
Çabuk çabuk çabuk.
Gir içeri. Arı incirin etrafını sarmış. Bir tanesini ancak kurtarabildim. Sadece bunu alabildim aşkım senin için. Bu nedir ya Elif? Bugün ne oluyor ya? Hem arılar üstümüze saldırdı. Önce köpek, komşunun köpeği. Şimdi de arı peşimizde. Gerçekten ödüm koptu. Poyraz incir de yere attı. Boşu boşuna aldım bunu ya. Bunun için arı peşimden koştu. <laughs> Elif, Ela yukarıda kaldı. Hadi Ela'nın yanına gidiyoruz ya da burada oyun oynayalım biraz, olur mu? Oynamak istiyor musunuz oyuncak evinizle?
Anne. Anne.
Ben de bittim anneciğim. Vallahi ben de korkudan bittim yani. Mahvoldum.
Anne baba.
Ne yapıyoruz şimdi? Yukarı çıkalım bence.
Anne babam nerede?
Babanı arayalım. Ona haber verelim. Koş. Babana da söyleyelim. Elif. Ela tek başına yukarıda kaldı. Dış kapı açık kaldıysa oradan girebilir o köpek.
Hayır kapattım ben.
Kapattın mı, emin misin? Hah, neyse tamam, şu an içim rahatladı. Ben Ela'nın yanına gidiyorum, tamam mı? Haydi Poyraz sen de gel. Hadi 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 çabuk çabuk. Ela'ya bakalım.
Anne köpek bir fırladı.
Ödümüzü kopardı ya.
Aklım dedim ki bu ne dedim.
Aklım gitti vallahi, aklım çıktı bugün ya. Eyvah. Şu an var ya kalbim ne?
Aa hocam.
Şaka yapıyorsun. Açık mı? Yok yok değil ya. Hadi gel gel. Gel gel, açık değil gel. Koş koş Ela'nın yanına gidiyoruz hadi. Ela ne yapıyor bakalım. Ben önden gideyim şöyle. Bakalım Ela uyandı mı?
Aklım çıktı.
Aklım benim de aklım kalbim durdu yani korkudan. Bakalım arkadaşlar Ela ne yapıyor bu arada. Poyraz da burayı tabii ki su döktü.
Anne sen oğlum dedin de kız o bir kere.
Mahvetti. Ne yapalım Ela? Ela uyuyor mu? Evet. Ela'nın dünyadan haberi yok. Annem yüzüne bakar mısınız ya? Şu tatlılığa bakar mısınız? Maşallah ya. Aşkım benim ya. Elif uyuyuşa bakar mısın? Nasıl yatıyor? Elif şunun tatlılığına bak ya.
Hı?
Ay çok tatlı.
Değil mi?
Anne. Anne baba.
Ne oldu? Ne oldu? Baba da geliyor. Hadi babayı arayalım biz, tamam mı? Hadi babayı arayalım, hemen eve gelsin değil mi? Köpekler evimize girdi ya. Bu nedir bugün başımıza gelen Elif? Hadi bakalım Poyraz Elif'in babasını arayalım da eve gelsin arkadaşlar.
Ya aşağıda birisi var.
Evet görüyorum, o kim? Esra ben bunu tanıyorum gibi. Esra bu cadı. Nasıl? Hemen Tuğba ablaya haber verelim.
Evet. Evet, hemen anneme haber vermemiz lazım.
Parmak salladı bize, gördün mü?
Esra evet, hemen anneme söylememiz lazım. Anne! Anne!
Ne oluyor ya?
Anne! Anne! Anne!
Kızlar bir dakika dur. Ne oluyor?
Aşağıda ne gördük biliyor musun?
Ne gördünüz? Bir dakika.
Cadıyı gördük.
Cadıyı.
Ne?
Evet.
Şaka yapıyorsun. Cadıyı mı?
Evet.
Bize parmak sallıyordu.
Ne işi var burada?
Böyle yaptı.
Poyraz ışıkları aç. Bir dakika, ne yaptı? Parmak mı
Parmak böyle
Parmak
salladı?
salladı.
salladı böyle.
Kızlar ne diyorsunuz? Bizim siteye mi gelmiş?
Evet.
Bir dakika dur, yavaşça bakalım Elif, sessiz olun. Ben de bir bakayım orada mı gerçekten? Kızlar siz ne diyorsunuz ya? Eyvah, kapı da açık kalmış baksana. Koşarak gelmişler bana doğru.
Anne ne yapacağız şimdi? Cadı buraya geldi.
Bir dakika dur. Şşş. Bir dakika bakıyorum, bir dakika. Dur dur dur. Sessiz olun bir dakika bakıyorum.
Kapı çalıyor.
Bir dakika dur bakayım. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Anne kapı çaldı.
Kimse yok ki burada Elif. Bak siz beni mi kandırıyorsunuz?
Anne hayır.
Tuğba abla gerçekten doğruyu söylüyorum.
Burada kimse yok.
Bir dakika ya.
Yok kimse.
Nasıl?
Nasıl yani?
Elif ya hayal görmüş. Siz bir şey diyeceğim, dur dur. Siz korku filmi falan mı açtınız izlediniz ha?
Hayır.
Beni mi kandırıyorsunuz?
Esra.
Geçin içeri ders başına.
Gel.
Ödev yapmamak için bir de beni kandırıyorlar.
Gel.
Geçin bakalım. Geç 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 geç. Yok efendim, cadı buradaymış.
Of ya gerçek işte.
Gel.
İnanmıyorsan beraber.
Gel Poyraz, hadi gidiyoruz oğlum gel. Ablalar bizi kandırdı ya. Cadıymış da neymiş. Hani nerede? Nerede? Cadı olsa burada olurdu zaten. Hiçbir şey de yok. Yürü içeri gidiyoruz oğlum. Koş. Koş bakalım, koş koş anneciğim koş. Oturun ödevlerinizi yapın. Elif bu ne ya? Elif cadı gelirse onunla mı korkutacaksın cadıyı?
Evet.
Hadi anneciğim oturur musunuz? Ben gidiyorum işime gücüme bakıyorum. Bu nedir ya?
Annem bize inanmıyor ya ama yani biz hayal mi gördük?
Hayır Elif, ben bile gördüm, oradaydı.
Ne nasıl ikna edeceğiz ya? Ne cadı buraya gelirse?
Falan deme, çok korkuyorum.
Ay o sesler neydi?
O ses neydi?
Anne! Ay,
Ya yine ne oldu? Aa, düştü yere kız ya. Elif kalksana. Yine ne oldu?
anne cadı balkonda.
Cadı balkonda.
Ah!
Bak şimdi de balkona geldi. Az önce aşağıdaydı. Şimdi balkona ışınlandı cadı.
Evet ya.
Ay bir de evet diyorlar. Bir dakika dur bir dakika. O niye bağırıyor ki ben anlamadım ya. Çocuklar ne oluyor size ya?
Ya anne işte cadı bizim evde, anlamıyorsun.
Elif bak dalga geçme benimle.
Dur anne dur, dur anne dur.
Anne, anlaman için şöyle diyeyim.
Söyle.
C, A, D, I, B, I, Z, I, E, E, H, D, E.
Aa, hallere bak. Kızım ne diyorsun? Hadi gelin, gelin o zaman. Poyraz sen niye bağırıp duruyorsun? Hadi geçin bakalım, geçin bakalım.
C, C, C.
Bana bakın bir dakika, dur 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 bir dakika. Dön bana, dön bana. Gel buraya, gel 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 gel. Elif, eğer cadı orada değilse var ya, size ceza olarak tam 2 saat kitap okuma cezası.
Tamam.
Geçin bakalım, hadi bakalım.
Neyse Blackpink okuruz.
Geçin bakalım, hani neredeymiş bakalım cadı. Şu meşhur cadı neredeymiş?
Hemen şurada.
Bir anda balkona gelmiş. Heh. Heh. Al işte size cadı, al. Nerede, dur aşağıda bakayım bir daha. Emin olmak için. He, al sana cadı. He. Geç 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 geç. Benimle dalga geçiyorlar ya. Şunlara bakar mısın ya? Nasıl dalga geçiyorsunuz bu kadar insanla?
O zaman 2 saat kitap okuyacağız.
Şunların bir de oyunculuklarına bak, bir de inanıyorum gerçekten.
Ya ama oradaydı.
Sen de görmedin mi cadının orada olduğunu?
Ya evet gördüm, bizde birisi oyun oynuyor.
Ya Esra bilmiyorum ama cadı buradaydı işte, biz gördük. Annem bize inanmıyor. Ne yapsak etsek yine inanmıyor.
Baksana şuna ya. Kızım bak Elif, sakin olur musunuz? Siz kesinlikle hayal görüyorsunuz.
Ne
Hayır.
Korku.
alaka ya?
Korku filmi izlemişsiniz belli ki.
İzlemedik.
Şunlara bak ya, yok cadıymış da yok neymiş. Oturun ya. Hadi oturup kitap okuyun. Alın kitaplarınızı. Alın bakalım birer tane kitap. Hadi Elif hadi. O kitabına bak şunun ya. Kitabın adı da Blackpink. Şuraya bakar mısın? Neyse oturun da beraber okuyun bari. Poyraz ne yapıyorsun? İyice ödümü kopardım benim ya. Bir daha beni çağırmayın ya böyle şeyler için. Bir daha inanmayacağım size. İşim gücüm var.
Al sana işte.
Ne bu? Blackpink posteri. Elif ya. Hadi anneciğim hadi. Hadi devam edin siz okumanıza. Kitabınızı okuyacaksınız. Cezalısınız. Beni de çağırmayın, işim var ona göre.
Ya annem yine bize inanmadı.
Anneni nasıl ikna edeceğiz bilmiyorum.
Peki perde mi hareket ediyor, bana mı öyle geliyor?
Çok korkuyorum. Oradaki perdeyi mi açsak? Sen aç.
Hayır sen aç, ben de çok korkuyorum.
Hayır, ben daha çok korkuyorum.
Ha, bir kere o perdeyi ben fark ettim ve sen aç.
Sen fark ettin, sen açacaksın.
Ya ben gidiyorum ya, of. Hadi Esra beraber açalım.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3.
Aa ne oluyor kızlar? Kızlar. Aa bayıldılar. Yine ne oldu ya? Yine cadı mı gördünüz? Elif, Esra kendinize gelir misiniz? Kızlar bak şaka maka bak kaldıramayacağım he. Şunlara bak, bunlar gerçekten mi bayıldı? Poyraz ne oldu? Ne oldu ablalara? Elif iyi misin? Esra. Aa bunlar hiç tepki vermiyor. Gerçekten de bir şey oldu bunlara ya. Hemen Poyraz Elif'in babasını çağırmam lazım. Aa Poyraz da bayıldı. İnanmıyorum ya. Poyraz Elif'in babası nerede kaldı ya? Eve gelecekti ya. Galiba.
Ne oldu ya? Ne bağırıyorsunuz?
Ya gel buraya gel gel. Kızlar bayıldı.
Niye kızım? Ne oldu yine?
Koş koş koş.
Ne oldu yine?
Elif Esra bayıldı. Gel gel gel.
Şunlara baksana ya Elif.
Ama kızları boş ver de oğluma ne oldu?
Hepsi bayıldı. Poyraz da bayılmış numarası yapıyor.
Oğlum ne oldu?
Oğlum diyor ya, kızlar bayıldı.
Ne oldu?
Kızlar, Elif kendinize gelin.
Biliyorum, kolonya nerede kolonya ha?
Kolonya, ay evet iyi fikir gerçekten, getir bakalım çocukları uyandıralım ya. Ne oldu bunlara, bir şey söyleyeceğim ya. Bunlar cadı cadı diye 10 kere yanıma geldi. Biliyor musun? Ha, uyanıyorlar galiba.
Heh. Heh.
Uyanıyorlar, uyanıyorlar. Evet evet, kendilerine geliyorlar.
Bak gördün mü, bu kadar basit.
Kızlar, kızlar ne oldu?
Heh.
Kızlar iyi misiniz?
Oh.
Cadı. Cadı.
Hala cadı diyorlar.
Ne cadısı ya?
Kızlar ne oldu?
Ne cadısı?
Aa cadı. Cadı.
Ya, aa, rüya görmüşler.
Rüyamış.
Şunlara bakar mısın ya?
Ya siz var ya.
Ben dedim
Ya.
Ay amma da güzel uyumuşum.
rüya diye.
İçim geçmiş.
Ya sana diyorum bu ikisi bir araya gelmesin.
Elif.
Belki gelmesin bak.
Ay.
Bizimle dalga
<laughs>
Bu ikisi tehlikeli ya.
geçiyorlar. Bizimle dalga geçiyorlar ya. Hadi gelin, hadi gelin. Bende çok güzel şekerler var ya. Bak baban neler almış. Elif, Esra hadi gelin bakalım. Bakın size neler vereceğim.
Bu ne lan pompa?
Kızlar gelin pamuk şeker açalım. Hadi gelin bakalım. Kim yiyecek bunu? Kime açalım bunu kızlar? Hadi gelin bakalım bunu açalım da beraber yiyelim. Haydi açın bakalım pembe pembe pamuk şekeri.
Ya hayır hayır oğlum hayır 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 oğlum oğlum.
Poyraz da kolonya şişesini açtı ya.
Oğlum.
Elif, Esra ödümü kopardınız ya. Siz korku filmi izlediniz değil mi?
Uy.
Bana söylemiyorsunuz.
Demiş olabiliriz.
Dur dur dur. Gel.
Baksana şunlara itiraf ettiler sonunda ya. Hadi bakalım.
Göreceğiz sonra dur dur dur.
Açın pamuk şekerini şöyle güzelce yiyin bakalım.
Gel gel yüzünü yıkın gel yüzünü yıkın gel.
He. Oo kocaman. Yarısı Esra'nın, yarısı senin.
Dur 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 gel gel.
Hadi bakalım.
Gel kolonya yüzüne koyuyor.
Bunu da alsanıza. Bunu da yiyin.
Anne onu sonra bölüşeceğiz.
Bunu da sonra bölüşeceksiniz. Hadi yiyin bakalım nasılmış tadı acaba Elif. Pembe pamuk şekerine bayılırım. Oo çok güzel. Çocukken ben de çok severdim.
Bu da senin olsun.
Bu da benim mi olsun? Teşekkür ederim anneciğim ya. Hadi bakalım.
Aa!
Bak Elif ya, hareketlen annem ya.